Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün size hassasiyetlerimi vereceğim. Ben beğeniyorum hassasiyetlerimi. Sizi bilmiyorum. Beğenirseniz kullanırsınız. Jiroskopsuz bu arada. Bak. M4'ü de göstereyim. 6x'ten başlayalım. 6x 3x ayarında bu arada. Ay ben burada yapamadım. Alın. 4x 4x çok güzel bu arada. Ben çok kullanamıyorum. Siz kullanabilir misiniz? Ben kullanamıyorum ya. Niye ki böyle? Madem kullanıyorum videodan önce. 3x güzel ama ben şu anda kullanamıyorum. Bakın. Oyunum kastı bir de kayda başlayınca. Oyunum kastı ya. Lazer sekiyor biraz. Holo da sekiyor. Zaten L4 çok işte bunları kullanamazsınız. Hadi lazer belki kullanırsınız da holo ben kullanmıyorum. Size tavsiye etmem zaten. Nerede lan? Neredeydi o? Heh. Ben 2x kullanmıyorum. Kullanmadığım için onu böyle biraz kullanmadığım için onun hassasiyetini kötü yaptım ben. Durun bir eğitim alanından çıkalım. Eğitim alanından çıkalım, size hassasiyetlerimi vereyim. Gördünüz zaten vuruşları.
Ben çok kullanamıyorum. Siz iyi kullanıyorsanız, hassasiyeti iyi kullanıyorsanız sıkıntı yok. İlk önce böyle yapmıştım. Bakın. Siz kullanabiliyorsanız kullanın. İlk önce böyle göstereyim. Özel ayarlar açık. Şimdi kodunu vereyim. Dört parmak cep telefonu. Ses almışsınızdır herhalde. Tamam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz hassasiyetimi. Durun, bir şeye bakacağım. İnşallah hassasiyetimi beğenirsiniz. Görüşürüz.